Memurların ısrarı üzerine kızıyla birlikte Metin Çorlu ve kızı Yağmur sonunda polis aracına binerek karakola gitti. Karakolda Yağmur annesine teslim edildi. Baba Metin Doğan, kızının velayetini almak için gereken her türlü mücadeleyi vereceğini ifade etti.
İşte annesinin sonra bana anlatmaya başladı. Annesinin onu darp ettiğini, sürekli dövdüğünü, sinemada onu bıraktığını, ondan sonra sinemada götürüyormuş, onu bırakıyormuş, terk edip gidiyormuş. Belirli süre sinema bitiyormuş, kızım orada bekliyormuş, o daha sonra geliyormuş. Parkta onu bıraktığını, sürekli baba şiddet gördüm dedi. Ama boş ver baba diyor, bunlar diyor geçti diyor, artık sende kalacağım dedi. Anneme bir daha gitmeyeceğim dedi. Şu an amacım, ben sonuna kadar tabii delilleri topluyorum. Avukat tuttum, mahkemeye başvuracağım zaten. Tek dileğim baş, yani mahkemenin bir an önce sonuçlanıp karar vermesi. Çünkü gerçekten kızımın hayatına endişeliyim. Kızım zorla götürüldü. Ne gerekirse yapacağım yani.